يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Aziz Müslümanlar, Rabbimiz birçok ayette şöyle buyurmaktadır. Allah şöyle dedi: İki ilah edinmeyin. O ancak tek ilahtır. O halde yalnız benden korkun. Zariyat suresi elli bir. Allah ile başka bir ilah edinmeyin. Gerçekten ben size Allah'tan, Allah tarafından gönderilmiş açık bir uyarıcıyım. Maide suresi altmış. De ki, katınızda yeri bundan daha kötü olanı size söyleyeyim mi? Allah'ın lanetlediği ve gazap ettiği, aralarından maymunlar, domuzlar ve tağuta tapanlar çıkardığı kimselerdir. İşte onların yeri daha kötüdür ve onlar doğru yoldan daha da sapmışlardır. Zümer suresi on yedi. Tağuta ibadet etmekten kaçınan ve Allah'a yönelenlere müjdeler olsun. Aziz Müslümanlar, İslam kültüründe, İslam düşüncesinde doğum ve ölüm yıl dönümleri kutlamak diye bir şey yoktur. Bu peygamber dahi olsa doğum ve ölüm yıl dönümlerinde bir program yapılmaz, yapılmamalıdır. Bu bir bidattır. Hele de bir tağutun doğum ve ölüm günlerini onu tazim ve yüceltmek adına programlar tertip etmek, kabirlerini ziyaret etmek ve onu övmek gerçekten en büyük bidatlerden ve hurafelerden bir tanesidir. Hatta Allah'ın affetmediği günah olan şirktir. Aziz Müslümanlar, yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğunu söyleyen bu ülkede maalesef kabirperestlik ve kabir putperestliği almış başını gitmektedir. Evliya zannedilenlerin veya evliyaların kabirlerinden tutun, tağutların kabirlerine kadar insanlar akın akın ziyaretler yapmaktadırlar. Hatta tağutların kabirlerinin ziyaret sayısı rekor üstüne rekor kırmaktadır. Bu sene Anıtkabir'i ziyaret edip saygı duruşunda bulunanların sayısı iki milyon civarında olduğunu söylemektedirler. Bu bir günde iki milyon insan. Sadece bir günde.
Bu putperestlikten insanları sakındırmak için uğraşmak zorundayız, çalışmak zorundayız. Uğraşıyoruz. Hele de mümin olduğunu iddia edenlere gelin o iman ettiğiniz değerleri yaşayın deme hakkımız var. Bunu söylüyoruz. İman ettiğiniz değerleri yerine getirin. Yani Kur'an'a, sünnete uyun diye uyarıda bulunmalıyız, bulunuyoruz. Aziz Müslümanlar, tapınmanın adına saygı duruşu demenin onu putperestlikten ve şirkten çıkarmayacağını hepimiz biliriz, bilmeliyiz. Bir put heykelinin veya anıtkabirdeki mozelenin önünde huşu ile hazır ol vaziyetinde durmanın putperestlik olmadığı söylenirse dünyada puta tapan hiç kimse yok demiş oluruz. Aziz Müslümanlar, put sadece Arapların cahiliye döneminde taptıkları basit alalade şekillerden veya özellikle Hazreti İbrahim döneminde olduğu gibi muhtelif cahiliye sistemlerindeki tapınılan taştan, tunçtan, tahtadan, heykellerden veya ağaç, kuş, hayvan, yıldız gibi gök cisimleri, ateş, ruh veya hayallerden ibaret değildir. Bu basit puta tapınma şekilleri Allah'a şirk koşmanın bütün boyutlarını kapsamaz. Yalnızca bu ilkel putçuluk üzerinde durup Kur'an'daki şirkten maksadın sadece bunlar olduğunu kabul edecek olursak boyutları oldukça geniş olan şirk kavramından hiçbir şey anlayamayız. Kur'an'ın evrensel boyuttaki ve zamanlar üstünü üstü mesajını kavrayamayız. Kur'an'ın en büyük problem olarak gördüğü şirk, kıyamete kadar tüm toplumlarda olabilecek tevhid dışı kutsama ve tapınma amellerini kapsar. Kur'an'a göre put en geniş anlamdadır ki kişinin Allah'ın dışında hayatın amacı kıldığı maddi, maddi ve manevi her şeydir. Bu putları hayatın amacı kılmak da Allah'a şirk koşmak olarak nitelendirilmiştir. Kur'an'ın dışında en çok sevilen ve en çok korkulan ne olursa olsun kişinin putu haline gelmiş demektir. En çok saygı duyulan, Allah'ın yanında, altında, üstünde veya dışında ne olursa olsun bilelim ki put haline gelmiş demektir. Allah'la denk tutulan her şey. İnsanları Kendisine fayda ve zararı olmayan taş, ağaç, maden vesaire gibi şeylere ibadete sevk eden sebepler nelerdir? İnsanları niçin putlara tapmış, taptırmışlar? Neden insanlar putlara taparlar veya tapmaya devam ediyorlar? Beşerin böyle dalaletleri var. Putunu kendi yapar, kendi tapar. Kendi yaptıkları heykellere, kendi yaptıkları putlara, kendileri oluşturdukları kabirlere insanlar taparlar, tapıyorlar. Enbiya suresi doksan iki. Gerçekten bu ümmet tek ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse sadece bana kulluk edin, sadece bana ibadet edin. Hucurat on. Allah'tan korkup sakının ki merhamete erişesiniz. Ali İmran yüz üç. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanmayın. Hac suresi yetmiş sekiz. Allah gerek bundan önceki kitaplarda gerekse bunda Kur'an'da size Müslümanlar adını verdi. Ali İmran on dokuz. Allah yanında hak din sadece İslam'dır. İbrahim aleyhisselam, Hazreti İbrahim putperestlerin yüzüne hakkı haydırdı, haykırdığı gibi çağ, çağdaş putçulara da biz de tekrar ediyoruz, haykırıyoruz ve ölünceye kadar Allah Teala'nın bize söylemiş olduğu İbrahim Aleyhisselam'ın sözlerini biz de haykıracağız. Enbiya suresi elli iki ve elli altıncı ayetler arasında İbrahim babasına ve kavmine demişti ki, sizin şu karşısında durup ibadet ettiğiniz heykeller nedir? Saygı duyduğunuz, karşısında dikildiğiniz şu heykeller nedir? Babası ve kavmi babalarımızı onlara ibadet eder bulduk dediler. İbrahim, doğrusu siz de babalarınız da apaçık sapıklık içine düşmüşsünüz dedi. Dediler ki, gerçek mi söylüyorsun yoksa şaka mı yapıyorsun? Yani bu işi sanat adına falan yapsan kabullenecekler. Espri şeklinde yapsan kabul, ama ciddiysen asla kabul etmeyecekler. Asla kabul etmeyecekler. İbrahim büyük put hariç, büyük put hariç diğer bütün putları kırdı. Kavmi putların kırıldığını görünce Bunu ilahlarımıza kim yaptı? Muhakkak bunu yapan zalimlerden biridir dediler. İbrahim'e, ey İbrahim, bu işi ilahlarımıza sen mi yaptın dediler. İbrahim, belki şu büyükleri yapmıştır. Ona sorun eğer konuşursa dedi. Kavmi, ey İbrahim, bunlar konuşmazlar dedi. Bunun üzerine İbrahim, siz Allah'ı bırakıp da size hiç fayda ve zarar vermeyecek şeylere mi kulluk ediyorsunuz, ibadet ediyorsunuz? Siz ve Allah'tan da başka taptıklarınıza yuh olsun. Aklınızı kullanmıyor musunuz dedi. Meryem kırk iki, ey babacığım, işitmeyen, görmeyen, sana hiçbir şey kazandırmayacak olan şeylere niçin tapıyorsunuz? Bugün bizim toplumumuzdaki insanlara bunu söylememiz gerekiyor. İşitmeyen, görmeyen, hiçbir faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsunuz diye söylememiz ve sormamız gerekiyor. Mumtahine suresinde Rabbimiz dördüncü ayet-i kerimede İbrahim ve beraberindekilerde sizin için güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine şöyle demişlerdi. Biz sizden ve Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağız. Sizin taptıklarınızı tanımıyoruz. Siz bir tek Allah'a iman edinceye kadar sizinle bizim aramızda sürekli bir düşmanlık, bir nefret belirmiştir. Zümer suresi on beş. Allah'tan başka dilediğinize ibadet edin Allah Teala söyleyerek müşrikleri bu şekilde tehdit etmiştir. Dilediğinize ibadeti özgür bırakmıştır. Ama yarın ahirette hesabını soracaktır. Enbiya doksan sekiz. Siz de Allah'tan başka ibadet ettikleriniz de cehennemde odunsunuz. Cehennem odunusunuz. Siz oraya cehenneme gireceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. İşte bu toplumu, şu toplumu bundan mutlaka bizlerin bizlerin sakındırması gerekiyor. Rabbim bizleri ve tevhid ehli, müminleri, neslimizi ve çevremizi Allah'a şirk koşmaktan ve putlara tapmaktan uzak eylesin. Halkımıza da tevhidi anlamayı ve o doğrultuda putlardan kaçınmayı nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil islam. Allah katında makbul din, geçerli din sadece ve sadece İslam'dır.